Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki niye sizlerle diyorum. Alışmış giriş bulmam lazım. Acı biber. Tabii bunu kaç kere çekmeyi denedim. Herkes aradı benim. Bu arada gözüktüğü için olmadı. Şimdi benim bir dakika bir dakika.
Size bir şey göstereceğim.
Kanalıma aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir dünya var ve
Challenge'ımız ne? Eğer videolarda kuzenim kardeşim saçma derse acı veriyorum ama şu.
Arkadaşlar size bir şey göster.
Bak reklam yok. Reklam o reklam.
Şu.
Yok reklam.
Bu reklam mı?
Lan reklam ya oluyor. Reklam reklam.
Tamam.
Şimdi bu saçma mı?
istediğiniz gibi patlatabiliyorsunuz.
Mesela
Başka gezegenler var. Bunu oynayacağız. Eğer abone ulaşırsanız size söz
bir dakika. Mesela nasıl desek? Şu.
arkadaşlar eğer 10 abone ulaşırsak sizlerle birlikte Solar Smash oynayacağız.
Saçma mı?
Solar Smash nasıl bir oyun derseniz bir dünya var ve onu istediğiniz gibi patlatabiliyorsunuz.
Dur şunu
Başka gezegenler var.
Ha reklam yapmışım oğlum.
Bunu oynayacağız. Eğer abone ulaşırsanız size söz veriyorum.
reklamda bir kerizlik var.
Direkt yollayacağım. Bay bay.
<laughs> Ye onu şimdi onu.
Arkadaşlar eğer 10 abone ulaşırsak sizlerle birlikte Solar Smash oynayacağız.
Ye. Saçma, çok saçma.
Solar Smash nasıl bir oyun derseniz bir dünya var ve onu
Bunu çekmeseydin keşke. Pişman oldun değil mi?
Ya niye çektim ama bunu?
istediğiniz gibi.
<laughs> Ya.
Çok şiziyor. Bu ne?
Arkadaşlar bugün size çok güzel bir abone haberim var. Hem 8 abone ulaştım arkadaşlar. Hem de Brawl Stars 2'yi yolladım kuzenimle birlikte. PUBG'yi yolladım. Hatta Hide Online'ı kuzenimle birlikte ikinci serisini oynuyoruz. Çok fazla komik arkadaşlar. Biz bir izlerken gülmekten yerlere yapıştık.
Aa ağzıma kaçtı.
Bir de Shorts videosunda çok güzel bir
Ye başla.
Bir dakika daha video bitmedi lan.
Türkiye'de yaşamak videosunu yolladık. İyi seyirler. Arkadaşlar bugün size çok güzel bir abone haberim
Bu arada bir tanesi de garip güzel de lan.
Ye ye ye. Şakaydı.
Ya bak.
<laughs> Şakalara.
Güzel. Mesela. 3. 3'ü çektim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 2'de online oynayacağım.
Bir dakika bir dakika. En komiksini size göstereceğim.
Tabii ki tek başıma oynayacağım arkadaşlar. Sadece şuradaki play'e basacağım.
Bir dakika. Buna saçma deme imkanın yok bak.
Bu girmiyorsun. Kaldırdılar mı bu hesap. Basıyorsunuz, basıyorsunuz, basıyorsunuz.
Bakın.
Gibi hep bu taktan çıkma tuşuna basacağız.
Bak.
Geldi.
Bak.
Böyle yerlere atıyorsunuz. O gelecek. O kapıdan tam çıktığı an hep buna basacağız.
Hazır.
Gördüğünüz gibi hep bu taktan çıkma tuşuna basacağız. Geldi. Hep buna basıyorsunuz.
Yakınlaş biraz.
Taktan çıkma tuşu, girme tuşuna.
Bak bak.
Basıyorsunuz, basıyorsunuz, basıyorsunuz. Hop. Buga.
<laughs>
Nasıl buga değilsin oğlum sen? Sen nasıl buga girmiyorsun?
Oh, bu kadar.
Bir daha bir daha.
Çok komik lan orası ben.
Çıkma tuşu, girme tuşuna. Basıyorsunuz, basıyorsunuz, basıyorsunuz. Hop. Buga.
Buga.
Nasıl buga değilsin oğlum sen?
Güzel mi? Güzel mi?
Sen nasıl buga girmiyorsun?
Güzel mi?
Güzel oldu belli.
Evet, öyle güzel.
Ye onu.
Muçu şey öyle diyemezsin ha.
Şaka şaka.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Saçma ama bir dakika şey ilerleyeyim. Hepsini eldim ama.
3 gündür video çekiyorum.
Hepsini eldim bak.
3-4 gündür olmuştur. Hani fazla 3 gün. Bakıyorum 13 aboneyim. Adam 2 gün çekiyor. 120 abone. Ben 2-3 gün çekiyorum. Ben 3 gün çekiyorum. Yani gerçi ben videoyu da tanıtmıyorum ama. O da doğru. Birisine söyleyip tanıtmam lazım. Instagram'a hesabımı açayım mı? Onu da bilmiyorum ama.
Bir dakika oğlum ya. Niye böyle, bir dakika. Kaliteyi fulle lan.
Burada
Ama burada gerçekten çok yoruldum ya.
Mert diyecektim ama. <laughs> Mert değil de oğlum, Meksika, Meksika.
Bak arkadaşlar kalitesi daha yükseldi.
Mert bizde bizde.
Fark ettiniz mi?
Mert Günok.
Kalitesi biraz daha yükseldi.
Mert, Mert örümcek misin?
Yani.
Ahtapot mısın? Nesin sen? Nesin?
Bu da mal gibi şut çekiyor.
Kaleciye bak. Kaleci değil ki oğlum bu. Canavar ya.
Bundan sonra zaten
Bu belki Mert'ten de Günok. Belki iyi oynayabilir ha.
kötü mü?
Biliyor musun? Kaleci yürekli oğlum.
Ben gerçekten buna saçma diyemem.
Ben aslında böyle yürekli kaleci görmedim.
Sen?
%50, %50.
Hadi bismillah.
Oğlum sen hiç yaklaşmıyorsun lan. Biraz yaklaş şuraya gel.
Ah! Kurtardım oğlum, ben böyle bir adamım.
%51, %49.
Ben adam adamım, adam adam.
O zaman yiyeceğim değil mi?
Ben tam bir keriz adam adam. Ben adamım yani, ben kısacasına tam bir keriz adamım
Girmedi ki. Bir dakika.
Ye.
arkadaşlar.
Bir dakika. Bir acısı demiştim mi?
Ye.
Hiç vuramadın ki. Şimdi
Kerezli kalıyorsun ye.
geriz değilim ki. <laughs>
<laughs> Kerezli kalıyorsun ye la.
Bir dakika. Saçma mı?
Ye.
Adam mı?
Çok güzel değil mi?
Bakın çıtı sesi bak.
Bir de şaka yapmayacaktım.
Çıtırtı sesine bakın.
Aslında sana yiyip, sana yalayıp şaka diyecektim, unutmuşum.
Rahatlı insanlar. Bir de futbolu yolladım. Şimdi de o videoda hem size nasıl video çekilir onu da göstereyim. Mobizen'den atıyorsun bir tane video.
En iyisi video çekmek, ben bunu açayım.
Buraya gelip videolara basıp buradan istediğiniz o Mobizen'den yolladığınız lan oğlum bu demin ne oldu lan? Oraya götürüyorsunuz, orada videoda bir tane seçiyorsunuz. Oradan da yüklüyorsunuz. Alt yazılar falan filan, bu kadar bu videoda. Ya Muçum lan şurada reklam yapma artık. Evet. Görüyorsunuz. Muçu gel, daha video bitmedi ya. Gel. Şunu izleyeceksin.
Türkiye cennet cennet. Kuruş ver lan.
Kereli arada.
<laughs> Muço.
Türkiye cennet.
Öyle bak, bu video ara biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Niye böyle yapıyorsun?
Ya bir git. Yanlışlıkla kaçtı ya.
Arkadaşlar salak Muço. Herkes gülsün. Tamam mı? Yorumları açık bırakıyorum. Bakın yorumları açık Yorumları açık yapacağım.
Bu kere sen bunu ye onu şimdi.
Tamam mı?
Kezik bu.
Ya bir git ya. Öyle kafana göre yapamazsın.
Kafam göre ama ya lan o da 4 tane.
Ama şimdi birazdan size güzel bir şey yapacağım. Evet. Ne yapacağım? Bir salaklık, bir mallık yapacağım. Evet, şunu görüyorsun değil mi? Kaç tane var? 4 tane var. Anlıyor. Çok etmemeye çalışıyorum. Çok acı lan.
Ben burada keyif çekiyorum biliyor musun?
Oğlum gerçek. Vallahi çok acı.
Keyif çekiyorum ben burada.
Ağzım yanıyor lan. Bakın. Dilim kıpkırmızı bakın. Dilim yanıyor, yanıyor. Lan bu ne amına şu şarkıyı. <laughs> Şarkı acaba ne koysam oraya? Saçma mı? Ya bu ne ya? Ya. Başkaları ne oluyor bakın. Mesela Yakup Can. Ne biliyorlar? Yakup Can. Attım, kim çıkacak?
Yakup Can.
Utanmadan söylüyorlar. Vallahi ne keriz adammış la. <laughs> Bu arada ne diyorum la? 13 aboneye sahip, ben 13 aboneye sahibim ha. Allah bu ne çekiyor? Aa, aa, Yakup Can yazmış. Gözlerim doldu. Çok acı. Oğlum vallahi bakın gözlerim doldu bak. Bakın videolarına.
Everything okay, my man? Turn the music up.
<laughs> Senin çektiğin videoya abla var ya. Abla diyorum kardeşim. Senin çektiğin videoya tüküreyim. 2 abonesi var lan gariban.
Sen şerefsiz misin? Burada tövbe bir dakika göstermeyeceğim. Burada kardeşi var ve bunu resme nazar değmesini sağlayacak. Ablacığım kaldır şunu bak. Göstermek bile istemiyorum. Şöyle hemen geçeyim. Koymayın şunları. Koymayın. 3-2 olmuştu. Koca. Vallahi şakası yok ya. Kaç abonesin lan sen?
10 dakika 3 saniye videolar.
Ya kaç abone olabilirsin ki? Bir abone bile olamazsın oğlum o videoyla. Bir abone. İyi. Bazıları mesela içinden dedi ki abi sen daha bir veresin. Sen çek kaç abone geliyor bakalım. Sen çek kaç abone geliyor. Aha.
Afrika ortasında kaybolduk şu an. Evet.
Doğum günüm olduğunda bu videoyu paylaşacağım.
Ne yapacağız şimdi? Aranızda Ülker.
Bu mesela beni çok mutlu ediyor. Mesela adınız ne? Yakup. İyi ki doğdun Ömer. Kafadan attım.
İyi ki doğdun Ömer.
Yakup. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak L, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, Ş, D, U, V, Y, Z. Bu isimlerin hepsi de yakışıklı. Güzel yakışıklıdır. Yani bütün isimleri saydım oğlum. A, B, C'yi direkt komple saydım yani. Bütün isimler geçiyor. Ya bu. Mesela bu arkadaşı belki bu videoyu izliyoruz. Selamlar. Aleyküm selam. Mesela benim videolarım içeriklerini seven var mı? Mesela aranızda seven var mı? Ha, like atmıyorsunuz ki. Bakın 13 abonede kaldım, 25 videoya 13 abone diyeyim. Ne dersin sen mesela? Ne konursam ya?
Kafadan attım IQ falan filan gmail.com saçma diyeceksin, bunu görecekler ha. Ah.
Anne ya çok canım sıkılıyor ya. Git babanı sor. Anne ya baba.
Like at oğlum.
Benim çok canım sıkılıyor, ne yapayım? Durun oğlum. Git biraz daha çalış.
Şimdi bak şuradan basınca bak şunun içeri.
Akşama kadar hep telefon, hep telefon.
Şuna basın kardeş.
Sizden bu ne ya?
Basıyoruz. Al kardeş. Al kardeş. İsterim kardeş.
Ya bu çeneden ne?
Çalıntı video. Arkadaşlar bu videoyu çalıntı kardeşim attım.
1324'te doğdu, evet.
Ben de dedim ya yazık olmasın. Salak mal gitti çalıntı attı ya. Ama öldürmemin kafasına öldürdüm sana abone olup like attım. Bilmiyorum da açtım. Ve kanıtına bütün her şeyi biliyor olmam hepsine like attım. Burada bir sürü video var arkadaşlar. Yani kanala size like atıp abone olabilirsiniz. Şimdi ben biraz hastayım arkadaşlar. Nasıl hastayım? Yani hastayım biraz. Yani kanalıma like atıp abone olun. Gerçekten şu an bu videoyu sonradan izliyorsam gözlerim doldu gerçekten. Çok acı, çok acı, çok acı. Bak bak bak. Gözlerim doldu ya. Kanalıma like atıp aşağıdan abone olmayı unutmuyorsunuz. Bay bay.